Cenab-ı Hak buyurur ki kulum ben acıkmıştım, sen niye beni doyurmadın? Haşa ya Rabbi, sen acıkmazsın. Sen yemekten içmekten münezzehsin. Sonra ben zavallı bir kulum, ben seni nasıl doyursaydım? Aç vardı mahallende, aç vardı sokağında, aç vardı apartmanında. Her gün evine giderken çöpün içerisinden işe yarar bir şey toplamaya çalışan, elleri yüzleri simsiyah hale gelmiş çocuklar vardı. Niye acısına duyarsız kaldın? Deyince ne diyecek insan?
Cimrilik hastalığından korunmak konusunun anlatılacağı Burhan İşliyen'le Hacı Bayram Kürsüsünden çarşamba on dörtte Diyanet T V'de.